Herşey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. TV8 ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor, son zamanların en çok konuşulanları arasında yerini alıyor. Yarışmacılarının enerjisi ve performansları yayımlanan her bölümde ağızları açık bırakıyor. Acun Ilıcalı'nın heyecanlı sunumuyla ekranlara gelen Survivor yarışmasından elenecek isim ise resmen belli oldu. Açığa çıkan ismin ardından milyonlarca kişi büyük bir şok yaşadı. MasterChef yarışmasında kimliğini gizli tutan ifşacı son noktayı ise Survivor yarışmasında koydu. Sevilen yarışmanın son bölümünde konsey toplanmıştı. Yarışmacılar takımlarında bulunan bir ismi kağıtlara yazarak elenmesini istediği isimlere değinmişti. Son zamanların gündeminde olan Survivor yarışmasının eleme bölümüne ait spoiler ise verildi. Ekranların en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor'da son yayınlanan bölüm rekabeti arttırdı. Birleşme Partisi'ne günler kala yapılan oyunların sonucu ise ağır sonuçlandı. İkinci eleme adayının belirlendiği yarışmada birçok seyirci sevincini sosyal medya üzerinden paylaştı. Acun Ilıcalı'nın sunuculuğunu yaptığı yarışmadan elenecek isim ise MasterChef yarışmasında yer alan ifşacı şimdi de Survivor'da ortaya çıktı. Sevilen yarışmada kimin eleneceğini bildiren bir açıklama yapan ifşacı sosyal medya hesabından şu notu düştü. Size bir müjdem var. Bu eleme milyonlara derin bir nefes aldıracak. Hanzade artık yarışmada olmayacak. Siz de çok sevindiniz değil mi? Dedi. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah